A K P her ne kadar seçim sisteminde değişikliğe gitmiş olsa da tüm hesaplar iki bin on sekiz yılındaki oy oranlarına göre yapıldı. Geldiğimiz süreç itibariyle A K P'nin alacağı oy oranı iki bin on sekiz seviyesinin çok çok altında görülüyor. Birçok araştırma şirketi tarafından yayınlanan anketlere baktığımızda sonuç bu şekilde karşımızda. Aksoy Araştırma tarafından yapılan bir anket sonucu Tele bir televizyonunda paylaşıldı. Aksoy Araştırma'nın sahibi Ertan Aksoy anketi kamuoyuna duyurdu. C H P ve A K P arasındaki makasın giderek kapandığı görülüyor bu ankette. Ankete katılan vatandaşlara bu pazar bir milletvekili seçimi olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz diye sorulmuş. A K P yüzde yirmi dokuz virgül sekiz, C H P yüzde yirmi sekiz virgül dört, İYİ Parti yüzde on üç virgül altı, H D P yüzde dokuz virgül dokuz, M H P sekiz virgül altı şeklinde çıkmış. Birçok siyasi uzman seçim yasasında istenildiği kadar değişiklik yapılsın, beklenilen başarının yakalanmayacağına dikkat çekiyor. Olası Cumhurbaşkanlığı seçiminde iktidar ortaklarının çok geride olduğunu görüyoruz artık. Muhalefetin çıkaracağı aday burada büyük önem taşıyor. İktidarın karşısına başarı şansı çok yüksek bir adayla muhalefetin çıkması durumunda A K P'nin artık ana muhalefet partisi olması kaçınılmaz. Yani A K P'yi ana muhalefet partisi olarak görebiliriz. İsterse mecliste on, isterse on beş fazla milletvekilleri olsun. Görüldüğü üzere onlar da Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybedeceklerini biliyorlar, anlıyorlar. En azından meclisi muhalefete kaptırmayalım, bunun derdine düşmüş durumdalar. Siz şimdi kalkıp Eren Erdem gibi, Hakan Aygün gibi, Merdan Yanardağ gibi adamların, Tunç Soyer gibi adamların aklına uyar da Kemal Kılıçdaroğlu'na aday gösterirseniz Cumhurbaşkanlığı seçimini de kazanacaklar. Yapmanız gereken şey çok basit. Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu gibi kazanma şansı çok yüksek kişileri Cumhurbaşkanı adayı göstereceksiniz. Seçimi kazandıktan sonra da öyle hemen parlamenter sisteme geri dönmeyeceksiniz. Tekrar tekrar dile getiriyorum. En az iki sene hatta üç sene parlamenter sisteme dönmeyeceksiniz. Bugüne kadar eleştirdiğiniz, sorguladığınız ne varsa bir kanun hükmünde kararnameyle pat diye değiştirirsiniz. Çünkü adamlar belli ki meclisi zaten bırakmak istemiyor. Amaçları bu, meclisi kilitlemek istiyorlar. Seçilecek Cumhurbaşkanı'na tıpkı İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde, Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde olduğu gibi engel çıkarmak istiyorlar. Ama bizim muhalefet partilerini yöneten kişilerde açıkçası vizyon olmadığı için adamlar rahat. Bunlar gider Kemal Bey'i veya benzeri birini aday gösterirse biz Cumhurbaşkanlığı seçimini de kazanırız derdindeler. Adamlar bugüne kadar zaten muhalefet sayesinde seçimleri kazandığı için istedikleri gibi yasaları böyle değiştiriyorlar. Çünkü karşılarındaki muhalefet muhalefet değil ki adamların.